Kendi başıma nasıl ayakta dururum? Kendimle baş başa olmak, dimdik ya da eğri veya her nasıl olursa olsun benim için korkutucu mu? Kendimi bir odaya koysam, gözlerimi kapatsam, sırayla odadan annemi, babamı, eşimi, çocuklarımı, arkadaşlarımı çıkarsam, sadece ben kalsam, sadece ben, ne hissediyorum? Huzurlu muyum? Korkuyor muyum? Acı mı çekiyorum? Hangi duygular geliyor? Biraz kendimi gözlemlesem. Hiç böyle düşünmedik değil mi? İnsan kendisiyle baş başa kalmamak için sürekli başına, hayatına bir şeyler çeker. İyice düşünün. Odada yalnız mıydınız? Kim vardı? Başka kim? Evet, bildiniz. Yaradan. İnsan kendini kapkaranlık yaptığında, Allah ile bağı kopardığında yalnız kalmak istemez. İnsan kendisine katlanamadığı zaman kendisiyle kalmak istemez. İnsan başkalarının enerjilerini daimi çekmek istediğinde de kendiyle yalnız kalmak istemez. Sevilmediğini düşündüğünde, sevgi ihtiyacı nedeniyle de yalnız kalmak istemez. O zaman tüm bunlardan kurtulmak ister misin? Kendime katlanamadığım, dayanamadığım, inkar ettiğim, hakaret ettiğim, başkalarına muhtaç ettiğim, muhtaç olma hissiyatının çektiği, ben kurbanım diye inlediğim her yeri yıkıp yaratımını iptal ediyorum. Kendimi yalnız sandığım, Yaradan'a nazlanmaktan çıkıp sen benimle birlikte değilsin diye iftira ettiğim, şirke girdiğim her yerin yıkıp yaratımını iptal ediyorum. Allah'ım, seni seviyorum. Sen de beni seviyorsun. Yalnızım diye haykırdığım harfler adedince, yarattıkların adedince tövbe ediyorum. Ben güçlüyüm. Bunu nerede unuttuysam iptal ediyorum. Bu hakkı ve gücümü kime verdiysem ondan geri alıyorum.
Yakınmaktan, yanmaktan, ağlamaktan aldığım acziyet hissiyatı ile kendime çektiğim sevgi, güç, sahiplenilme, yalnızlığın giderilmesi ve bununla ilgili ortaya çıkan her şeyi Allah'ın nuru ile yıkıyor, iptal ediyorum. Potansiyelimin farkındayım. Gücümün, eğitimimin, becerilerimin, Allah'tan gelen torpilimin farkındayım. İşimin, aşımın, yaşayacağım evimin, sağlığımın, dualarımın, taleplerimin hayalini kuruyorsam, soruyorsam, seçiyorsam, şikayeti bırakıyorsam demek ki hepsine sahibim. Allah beni seviyor. Benim boyutuma geçmeleri için dua etmemi istiyor. Ama fakirce değil, zengince dua etmem lazım. Çünkü Yaradan öyle zengin ki ve bana vermeyi öyle seviyor ki böyle göğsümü kabartarak ama şımarmadan, terbiye sınırlarını aşmadan, sevgiyle, edeple talebe çağırıyor. Şimdi kalbimde sesi gel diyor. Ne olursa olsun gel. Sana sekiz cennet kapısı yaptım. Sekizincisi hep açık. O tövbe kapısı. Gel de nasıl olursan ol gel. Nefes alıyorsan demek ki gelebilirsin diyor. Şükürler olsun. Herkes gittiyse fark etmeliyim demek. Her yeri dolduracak kadar güçlüyüm. Gücümün gösterilmesi içindir bu yaşadıklarım. Artık harekete geçmeliyim. Ey hayat, gönder bana. Allah'ın izniyle ayaktayım. Dimdik durmaktayım. Bak, güç ve kuvvetle yürümekteyim. Gönder işimi, aşımı, evimi, bahçemi, tatillerimi, imanımı gönder. Şükürler olsun.